Bizlere ölümden sonra kalacak olan işte budur. Kur'an'dır, istiğfardır, duadır, hayırdır, hasenattır. Arkamızdan yapılacak olan, bize gelecek olan bunlardır. Kabirde iki rekat namaz kılamaz. Bir kere Allah diyeyim desen izin vermezler. Beş kuruş sadaka versem müsaade etmezler. Hiçbir şey yapamaz. Ancak arkandan birileri yaparsa, gönderirse kabirde rahat edersin. Amel defterin çalışır. Diğer türlü amel defteri kapanır. Men mâte ibne Adem inqata'a ameluhu. Hadis-i şerif öyle diyor. Ademoğlu öldüğü zaman amel defteri kapanır. İlla min selâs, üç şey müstesna diyor. Sadakatin cariyet. Birisi sadaka-i cariye. Kalıcı sadaka. Kalıcı sadaka. Öyle bir hayır yapacaksın ki sen öldükten sonra bile devam edecek. Öyle bir iyilik yapacaksın ki kabirde Münker Nekir'e hesap verirken bir yandan amel defterine, amel, to amel torbana, sevap tarafına gelecek. Sadaka-i cariye diyoruz buna. Kalıcı sadaka. Bu çok önemli arkadaşlar. Bu çok önemlidir. Birincisi sadaka-i cariyedir. Ev ilmin yuntefa'u bih. Ya da diyor ilim. Ama nasıl ilim? Faydalı ilim. Arkandan faydalı ilim bıraktıysan, talebe yetiştirdiysen, kitap yazdıysan, sohbet yaptıysan, insanlar senden sonra senin ilminden, senin biliminden, talebelerinden, kitaplarından, sohbetlerinden istifade ediyorsa, faydalanıyorsa, o istifadeler edildiği sürece, insanlar faydalandığı sürece senin amel defterin kapanmaz. İkincisi bu. Üçüncüsü de evveledin salih yed'u leh. Ya da diyor salih bir evlat bırakacaksın, arkandan dua edecek. Hayırlı bir evladın varsa arkandan dua eden, amel defterin kapanmasın diye elinden geldiği kadar imkanlar ölçüsünce senin adına hayır hasenat yapan salih bir evladın varsa, saliha bir kızın varsa, bil ki amel defterin kapanmıyor, tekrar yazıyor. Evet. Birinci maddede zikrettiğimiz sadaka-i cariyenin içine köprü, yol, çeşme, cami, medrese, Kur'an kursu, her türlü insanların umuma ait faydalanılacak olan her türlü şeyler sadaka-i cariye kısmına girer. Hocam ben cami yaptıramam, o kadar imkanı yok. Camiye bir tuğla da mı veremez? Camiye bir torba çimento da alamaz. Herkes yapabilir bunu.
Bunu yapıyoruz elhamdülillah.
Elhamdülillah. İşte o da sadaka-i cariye oluyor.
Su kuyusu, çeşme. Bunlar da sadaka-i cariye. İstifade edildikçe arkandan ne oluyor? Devam ediyor. Yol yapıldı. Devam ediyor. Medrese yapıldı. Kur'an kursu yapıldı. Faydan imkanı ölçünce verdin. Orada orada Allah yolunda hizmet edildiği sürece o kursta, o medresede, o dernekte, o vakıfta neyse senin amel torbana ne yapıyor? İşliyor. Hayattayken zaten yazıyor bonuslar. Öldükten sonra da sen ölsen bile o hizmet yeri devam ediyor ya. Senin yine amel defterin kapanmıyor. İşte bunlar için çalışmak lazım Müslümanlar. Uyanık Müslüman bunlara yatırım yapar. Tamam? Uyanık Müslüman bunlara yatırım yapar. Hep yatırım.